Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. bir Haziran iki bin yirmi dörtte Şok Market'teyiz. Cumartesi fırsatları geldi arkadaşlar. Yeni ayın ilk kampanyası BİM'den gelmişti. İkinci kampanya, ikinci katalog Şok Market'ten geliyor arkadaşlar. Hemen detaylara birlikte bakalım. İlk önce beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Kadın pijama takımlarımız var. Kadın şortlarımız var. Daha sonra kadın ribanalı tek altlar var arkadaşlar. Bunların hepsi altıya bölünecek. Belirtiyorum arkadaşlar. Kadın basic atletimiz var. yetmiş dokuz doksan beş terliklerimiz mevcut arkadaşlar. Yeniden Haziran ayının ilk haftasında bir Haziran'da bunların hepsi arkadaşlar Şok Market'te olacak. Patik çorapları da unutmayalım. Yeniden söylüyorum arkadaşlar, alacağınız ürünlerin hepsi peşin fiyatına altıya bölünecek. Go Daddy var arkadaşlar. Tren setimiz, bebek setimiz var arkadaşlar. Traktör taşıyıcı kamyonumuz var. yüz doksan dokuz lira. Ürün gayet güzele benziyor. Şekilli bir şey. Askeri setimiz de gelecekmiş arkadaşlar. Ve, e, Pilsan'ın, e, Power Traktör pedallısı var, geliyor. bin iki yüz doksan dokuz lira. Bu ürünün bir benzeri geçtiğimiz haftalarda da gelmişti arkadaşlar. bin iki yüz doksan dokuz lira. Değişik bir ürün arkadaşlar. Kaliteli bir ürüne benziyor. Polisan Home Cosmetics tavan boyası ve iç cephe boyaları var arkadaşlar. E, bu hafta da Permolit vardı. Çarşamba günü Permolit geliyor. E, Haziran haftasında da arkadaşlar Polisan'la anlaşmış Şok Market. üç yüz doksan dokuz ve üç yüz kırk dokuz lira fiyatlarında. Jacobs yüz gram Jacobs Monarch altmış dokuz lira arkadaşlar. elli dört, e, saç şampuanlarında indirim var arkadaşlar. elli beş liraya düşüyor. Detayları videomuza koyduk. Önümüze gelen arkadaşlar seslendirmeye çalıştık. Peşin fiyatına altı taksit Kaiser ürünleri arkadaşlar. Temizliğin bir numarası Kaiser markası temizlik makinesi, elektrikli süpürge, hava temizleme makinesi, ıslak kuru elektrikli süpürge ile geliyor. Bunlar ücretsiz kargo ile evlerinize gelecek. Tekrar söylüyorum, ücretsiz kargo ve peşin fiyatına altıya bölünecek arkadaşlar. Altus derin dondurucu gelecek. Bir de beş çekmeceli derin dondurucu var. üç, e, dokuz bin üç yüz doksan dokuz lira. Fiyatlar gayet güzel. iki yıl garantileri mevcut. L G elli beş inç televizyon geliyor arkadaşlar. on dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. L G yeniden klima geliyor. İki tane kliması var arkadaşlar. Bir on sekiz bin B T U'luk, bir de, e, on iki bin B T U'luk arkadaşlar. Evlerinizin hacmine göre bunları detaylı şekilde alabilirsiniz. Peşin fiyatına altı taksit Şok Market'e devam ediyor. Hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. E, yataklı koltuk keten var arkadaşlar. beş bin iki yüz doksan dokuz liraya.
Üçlü yataklı koltuğumuz mevcut. Daha sonra ikili katlı yataklı koltuk var arkadaşlar. Şekilleri çok güzel ama isimler biraz karışık. Pofu Beru Perjer bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pofu Tayri tekli katlanır mekanizmalı yataklı uzanma koltuğu. Şekili çok güzel arkadaşlar. Bundan belki biz de bir tane alacağız. Şey, hoşuma gitti şu an. Bir de metal kitaplığımız mevcut. bin yedi yüz doksan dokuz lira. Tekrar belirtiyorum. altıya böldürmeyi unutmayın arkadaşlar. Koltuk takımı on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Her hafta A yüz bir'in e, koltuk takımlarına alıştık ama bu hafta Şok Market bir nevi bombayı patlattı. Koltuk takımında ben de varım dedi. Değişik şekli var arkadaşlar. Onlara bakabilirsin. Yataklı koltuk yeniden üstte tekli yataklı koltuk var. Açıldığı zaman tek kişilik koltuk oluyor. Çiçeklik, e, çiçeklik var arkadaşlar. Saksılık yedi yüz kırk dokuz lira. Fiyat bayağı yüksek ama onu da koymuşlar arkadaşlar araya. Ben de seslendiriyorum sizler için. Yan sehpamızı da ekleyelim. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. bir Haziran iki bin yirmi dörtte Şok Market'teyiz arkadaşlar.